Evet arkadaşlar, bugün elmalı kurabiye yapacağız. Ee, küçük torunumla beraber, İdiş'imle. İdiş merhaba de.
Merhaba.
Kurabiye yapacağız da söyle.
Kurabiye yapacağız.
Evet, iki yüz elli gram e, orta e, ısıda, e, oda sıcaklığında tereyağımız var arkadaşlar. Sen de söyle kızım.
Orada
Bir çay bardağından birazcık düşük sıvı yağımız var arkadaşlar. Sen de söyle kızım.
arkadaşlar.
Bir tane yumurtamız. İdil kıracak yumurtayı. Dur şöyle yapalım. Dur şöyle. Aferin kızıma. Ayıralım yumurtamızı dur beraber. Dur dur, bu kabuğu düşmesin.
Hmm. Elim yağlı.
Evet. Evet, sileriz o elini. Evet, getir silelim elini önce kızım. Evet arkadaşlar. Hadi pudra şekerini dök. Bir çay bardağı dolu dolu su bardağına koyduk ama arkadaşlar pudra şekerimiz var.
Dolu. Her. Her.
Evet. Bu ne kızım?
Evet.
Vanilya.
Olivia.
Vanilya şekerimiz var arkadaşlar. Evet, onu da koyalım. Kameraya bak istersen. Ondan sonra arkadaşlar dört tane elmamızı soyup rendeledik. Ee, yarım çay bardağı şekerle pişirdik, soğuttuk. Ona da şöyle bir ta- tarçın katacağız.
Evet. Çalışıyoruz.
Tarçın katıyoruz.
Üç.
Evet.
Evet.
Onu da şöyle alalım, karıştıracağız sonra.
Var.
Evet, kabartma tozumuz var arkadaşlar.
Var.
Bu ne kızım?
Kabartma tozu.
Evet. Şöyle arkadaşlar tamamını koymayacağız. Yarısını koyacağız şu kadar.
Var.
Tamam. Evet. Sonra ne yapıyoruz İdil'im? Hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız.
Evet.
Evet. Şunu şöyle koyalım, karıştıracağız. Elmayı sen karıştırabilirsin tarçınlı İdil.
Evet.
Aferin kızım. Karıştır yavrum. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz çok yumuşak tereyağımız. Hepsini şöyle bir harmanlayacağız arkadaşlar. Bu kurabiyeyi kızım da yapacak. Beraber yapacağız değil mi aşkım?
Evet.
Karıştır bir tane. Aferin yavruma. Her tarafını karıştırabilirsin.
Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin de karıştırabilirsin de. Aferin, bir tadına bak, güzel mi?
Evet.
Oo, süper. Evet arkadaşlar, iyice özleştireceğiz. Şekerin erimesini sağlayacağız. Birbirine iyice yedirmemiz lazım. İdil sen nereden geldin kızım?
Ondan da da.
Anneannenin kurabiyesini özledin mi? Ama iyice tarçını karıştırman lazım. Bak elmanın her tarafına karıştır. Kızım hem tadına bakıyor hem de karıştırıyor değil mi aşkım? Anneanneye yardım ediyorsun.
Hı?
Aferin benim yavruma. Çok çok becerikli benim kızım. Mutfakta yardımcımsın değil mi aşkım? Evet.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğiz. Orta yumuşaklıkta bir hamurumuz olacak arkadaşlar. Şöyle azar azar ekleyin. Yani bunun ölçüsü aslında iki su bardağı da ben kafadan yapıyorum alışık olduğum için. Zaten hamur kendini bırakacak arkadaşlar. Siz su bardağıyla da ölçebilirsiniz. Malzemeye göre. Mesela benim e, çift sarılı yumurta düştü. E, onun için birazcık daha hamuru e, unu çok alabilir pardon. Ben tek sarılı zannederken çift sarılı düştü arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ekleyerek, o bile çok fark ediyor. İyice karıştır anneciğim. Karıştır ama hiç karıştıramadın. Altın üstüne her tarafına karıştır. Tarçın her tarafına geçsin, tamam mı?
İyi.
Evet arkadaşlar, bu kadarı yetecek bence. Hatta bir kaşık daha koymam lazım. Alttaki hamur yumuşak olduğu için bu kadar yeterli olacak. Şöyle toparlayacağız hamurumuzu. Görüyorsunuz yumuşak harika bir hamur olacak. Zaten elinizi de bırakıyor. Gördüğünüz gibi hamur kıvamı aldıkça. Görüyorsunuz arkadaşlar, yumuşak bir hamur olacak. Sakın öyle sert bir hamur yapmayın.
Ben bir eleyebilir miyim?
Efendim?
Ben bir eleyebilir miyim?
Tabii sen de bir yoğur. Yoğurabilirsin. Yoğur. Yoğur kızım. Aferin kızıma. Oh oh. Şöyle biraz da şuradan yoğur. Yoğur. Yoğur benim gibi. Aferin kızıma. Oh oh. Aferin yavruma. Bravo. Tamam. Evet, kızım da yoğurdu. Bitti hamur işlemimiz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle buraları toparlayacağız. Kurabiyemizi yapmaya geçeceğiz. Tamam anneciğim. Tamam anneciğim.
Başla başla dayısı. Şöyle minik toplar alıyoruz değil mi kızım?
Evet.
Dur ben yapacağım. Kızım da elmasını koyacak. Dur aşkım şimdi değil. Dur biraz daha açayım. Hadi bakalım getir İdil. Şöyle dur yardımcı olayım sana. Yani e, kazayla düştü. İdil hadi al kaşığı kızım. Şöyle. Aferin benim çocuğuma. Bravo. Evet bunlar İdil'in kurabiyeleri. Bakalım lezzeti nasıl olacak. Kızım hamurunu da yoğurdu. Anneannesiyle beraber. Şöyle topakları alıyoruz. Al bir, bir tane de topakla bakayım. Hadi o kaşığı bir koy. Sen böyle yap bana ver. Hadi avucunda çevir. Bana ver. Yapalım hadi yavrum. Çevir çevir yumak yap. Yumak yap. Ha, aferin. Tamam oradan bana ver. Aferin kızıma. Çok güzel yaptı. Dur. Dur bakalım açalım önce. Evet arkadaşlar bu şekilde kızımın minik elmalı kurabiyelerini yapacağız. Dur aşkım dur. Dur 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 düzelteyim. Dur bebeğim.
İyi.
Ay ay pardon ya birazcık niye böyle yamuk oldu kızım? Hadi neyse koyalım. Aferin. Ama harika bir kurabiye olacak. Çok koymuşuz elmasını. Şöyle biraz alalım. Hı. Şu şekilde arkadaşlar. Kızımın eli değdi. Çok nefis olacak bu kurabiyeler. Siz de yapın, değil mi? Hadi söyle bakalım siz de yapın de.
Siz de yapın.
Çok güzel kurabiye oluyor de.
Çok güzel kurabiye oluyor.
Mutlu olacaksınız yerken de.
Mutlu olacaksınız erken.
Çınar'ın mutfağına bekleriz de.
Mutfakta bekleriz.
Çınar'ın mutfağına bekleriz de.
Çin'de mutfakta bekleriz.
Mutfak.
Lütfen abone olun de.
Ne?
Lütfen abone olur musunuz de.
Lütfen abone olur musunuz?
Burası anneannemin sayfası de.
Bu, bu iş anneannemin sayfası.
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 Hepinizi bekleriz Çınar'ın mutfağına. Değil mi kızım?
Evet.
Muhteşem kurabiye tarifleri, yemek tarifleri. Evet. Benim yavrum yardımcı oluyor anneannesine. Evet, hadi bakalım İdilci. Şöyle. Hmm, çok az oldu bu defada. Biraz daha. Tamam. Şimdi de çok fazla oldu ya. Bunu ayarlayamadık bir türlü ya. Değil mi kızım?
Evet.
Biraz çok olsun bunun gibi.
Ama lezzeti çok güzel olacak. Değil mi aşkım? Bol elmalı, nefis, harika bir kurabiye olacak.
Bunun gibi, bunun gibi çok.
Tabii. Arkadaşlar bu şekilde tepsimizi tamamlayacağız. Hadi söyle, sen söyle, sen öğretiyorsun bunu.
Bugün temiz, bugün temizliği tamamlayacağız.
Hadi Hollandaca söyle, selam ver. Herkes duysun seni.
Ama
Hızlı söyle ama duymazlar öyle.
Hollanda söylemeyi bilmiyorum ki.
İnanmıyorum.
Hmm.
Hani merhaba demeyi bilmiyor musun Hollandaca?
Biliyorum ama tep, ama Hollanda tepsi demek için bilmiyorum.
Ama onu söylemen lazım. Bilmiyor musun? İnanmıyorum.
Sadece merhaba de hadi Hollandaca.
O zaman merhaba de.
Hello.
Şimdi geldim mi Hollanda'da da ta- e, tarifler yapacağız değil mi yavrum?
Evet.
Tabii. Kızımın arzusu üzerine bu kurabiyeyi yapıyoruz. Çünkü İdil bayılarak yiyor. Harika bir kurabiye değil mi aşkım?
Evet.
Bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Hadi sen de söyle de.
Bugün şekil tamamlayacağız.
Fırına verirken görüşürüz.
Fırına vereceğiz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Ay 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 İdil'in kurabiyesi. Bunu da böyle mi koyalım yoksa? Ay siz de yapın tamam mı küçük çocuklar? Siz de yapın annenize. Böyle koyalım bunu tamam mı kızım? Ay kızım ne güzel yaptı. Şimdi de İdil çikolatalı kurabiyelerini yuvarlayacak. Al kızım bu hamur senin, minik minik kopar şöyle.
Evet.
Ha, topakla topakla böyle buraya koyalım tamam mı? Hadi. Şöyle yapacaksın bak. Bak hayır öyle değil. Hani öğretmiştim ya ben sana anneciğim böyle. Böyle yapacaksın, tepsiye koyacağız. Al bakalım. Al yuvarla. Aferin kızıma. Aferin. Birazını da çikolatalı yaptık arkadaşlar. Kızımın arkadaşları. Aferin kızıma. Hı, hamurumuzun yarısına da çikolata kattık değil mi aşkım? <laughs> Evet. Elmalı kurabiye, çikolatalı kurabiye. O olmadı bak. Bak hepsi eşit olacak yavrum. Hadi yap bakalım. Yuvarla yuvarla. Dur ben sana koparayım vereyim, sen yuvarla. Dur aşkım onu da ver. Hı. Hadi şimdi yuvarla ama böyle düzgün yuvarla bakalım. Hadi. Yap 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 yuvarla yuvarla aşkım, yuvarla aşkım. Aferin kızıma, aferin kızıma. Allah'ım Allah'ım harika oldu ya. Hiç bozmayalım da böyle olsun. Aferin, yap bakalım aşkım.
Kurabiye yaptım. Fırına koyacağım. Kurabiye pişti.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.